Üretim yapmak için, üretimde kullanılacak kumaş ve malzeme stok kartlarının yanı sıra, üretim yapılacak ürünün stok kartının da açılması gerekir. Üretim stok kartı açma sayfasından stok kartlarını açabiliriz. Stok türü olarak kumaşı seçip ilgili bilgileri doldurarak kumaş stok kartımızı oluşturuyoruz. Stok türü olarak malzemeyi seçip üretimde kullanacağımız fermuar stok kartını oluşturuyoruz. Stok türü olarak ürünü seçerek üretimini yapacağımız ürünün stok kartını oluşturuyoruz. Stok kartlarımızı başarılı şekilde oluşturduk. Şu an stok adetlerimiz sıfır, kumaş stok kartlarımızın da durumu şu anda sıfır. Üretim yaptıracağımız ve kumaş ile malzeme alacağımız kullanıcıları yönetim kullanıcı ekle sayfasından oluşturuyoruz. Kullanıcı türü olarak kumaş tedarikçisini seçip ilgili bilgilerini doldurup oluşturuyoruz. Kullanıcı türü olarak malzeme tedarikçisini seçip bilgili bilgilerini doldurup oluşturuyoruz. Kesim yaptıracağımız atölye için kullanıcı türünü kesim atölyesini seçerek ilgili bilgileri doldurup oluşturuyoruz. Nakış, baskı, düğme ve çakma gibi işlemler için kullanıcı türünü ara işlem atölyesini seçip ilgili bilgilerini doldurup oluşturuyoruz. Dikim yaptırmak için kullanıcı türü olarak üretim atölyesini seçip ilgili bilgileri doldurup oluşturuyoruz. Son olarak ütü paket işlemini yaptırmak için kullanıcı türü olarak ütü paket atölyesini seçip ilgili bilgileri doldurup oluşturuyoruz. Üretime başlamak için alım yap kumaş al sayfasına giderek kumaş tedarikçimizden kumaş tedarik ederek stokumuza kumaş girişi yapmış oluyoruz. Tablonun altından tedarik ettiğimiz kumaşı seçip, alınan kilo ile birim fiyatını girdikten sonra tedarik ettiğimiz kumaşları tabloya ekliyoruz. Ekledikten sonra tekrar tablo üzerinden alınan kiloyu ve fiyatını değiştirebiliriz. Kumaşları stoka ekle dediğimizde kumaşlarımız stoka eklenecektir. Aynı zamanda kumaş tedarikçimizin cari hesabına borçlu olduğumuzda işlenecektir. Benzer bir işlemi de fermuar için yapıyoruz. Alım yap malzeme al sayfasına giderek malzeme tedarikçimizden fermuar tedarik ederek stokumuza fermuar girişi yapmış oluyoruz.
Aynı zamanda malzeme tedarikçimizin cari hesabına borcumuz da işlenecektir. Görüldüğü üzere cari hesaplarımıza borçlarımız işlendi ve kumaş ile fermuarlarımızın stok girişleri yapıldı. Üretim listesi sayfasına giderek yeni parti butonunu basıp yeni partimize bir kod vererek üretimimize başlıyoruz. Kesimhaneye iş ver butonunu kullanarak kesimhaneye iş verme sayfasına geçiyoruz. Kesim için gönderdiğimiz kumaşları seçip kaç kilo gönderdiğimizi girerek tabloya ekliyoruz. Aynı seçme işlemini kestireceğimiz ürünleri seçip kaç adet kestireceğimizi ve parça başı kaç paraya kestireceğimizi girerek de yapıyoruz. Kesimhanede tahmin ettiğiniz kesim adetlerinden farklı adet çıktı ise, Üretim Yap Kesimhane, İş Listesi sayfasından ilgili kesim işleminin sağındaki işlemler butonundan düzenle sayfasına giderek adetler düzenlenir. Bu adetlere göre cari hesaptaki bakiye de güncellenecektir. Üretim esnasında olan ürünlerin son durumlarını üretim listesi sayfasının sağ üst köşesinde bulunan ürünlerin durumu sayfasına giderek görüntüleyebiliriz. Aynı zamanda kesimhaneye verdiğimiz işten dolayı kesimhanenin cari hesabına borcumuz yansıyor. Üretim listesi sayfasından ara işleme yönlendir butonuna tıklayarak ürünlerimizi baskı, nakış, düğme dikimi ve çakma işlemi gibi işlemlere yönlendirebiliriz. Nakış işlemi için parça başı ödeyeceğimiz tutarı fiyat kısımlarına girdikten sonra, ara işlemi kaydet butonu ile ara işleme yönlendiriyoruz. Bu işlemde düğme gibi kullanılacak malzeme var ise tablonun altından tekrar bu malzemeleri ekleyebiliriz. Bu işlem için oluşan tutar nakışçı kullanıcımıza borç bakiyesi olarak işlendi. Üretim listesine geri döndükten sonra dikime yönlendir butonunu kullanarak dikim atölyemize yönlendirebiliriz. Ürün başına ödeyeceğimiz dikim tutarları ile fiyat kısmını dolduruyoruz. Dikim esnasında fermuar kullanılacağı için tablonun altından fermuar malzememizi seçip gönderilen adeti girdikten sonra tabloya ekliyoruz. Yönlendireceğimiz atölyemiz ide seçtikten sonra işi ver butonu ile atölyemize yönlendiriyoruz.
Ürünler atölyeden geri döndüğünde dikimi tamamla diyerek gelen ürünleri sayarak gelen adet kısmına adetleri dolduruyoruz. Üretimden dönen malzememiz var ise dönen miktar kısmına girerek bu malzemelerin tekrar stokumuza eklenmesini sağlayabiliriz. Ürünlerimizi ütü pakete göndermeyeceksek stoka eklensin mi seçeneğini seçerek bu adımda gelen adetleri direkt stoka ekleyebiliriz. İşi tamamla butonunu kullanarak üretim adımını tamamlıyoruz. Üretim listesinde ütü pakete yönlendir butonunu kullanarak ürünlerimizi ütüye gönderebiliriz. Ürün başı ödeyeceğimiz ütü paket fiyatını doldurup göndereceğimiz ütücüyü seçtikten sonra işi ver butonunu kullanarak ürünlerimizi ütü pakete yönlendiriyoruz. Üretim listesinden ütü paketi tamamla butonu ile son işlemimize geçiyoruz. Ütü paketten gelmiş ürünleri sayarak gelen adetleri dolduruyoruz. İşi tamamla dediğimizde partimiz tamamlanacak ve gelen adet olarak girdiğimiz adetler stokumuza eklenecek. Üretimini tamamladığımız ürünlerimizin adetleri ütüden gelen adetler eklenmiştir. Kumaş ve malzemelerimizin hepsini üretimde kullandığımız için stok adetleri sıfıra düşmüştür. Üretim tamamlandıktan sonra üretim listesi sayfasındaki rapor sayfasına giderek üretimde harcadığımız tutarlardan maliyet raporumuzu görüntüleyebiliriz. Bu raporda üretim esnasında kullandığımız kumaşın kilo fiyatı son alım yaptığımız fiyattan temel alınarak rapora eklenmiştir. Aynı şekilde fermuar gibi her adımda eklediğimiz malzemeler de raporumuza dahil edilecektir. Ekranın en altında bulunan maliyeti stok kartına kaydet butonuna bastıktan sonra hesaplanan maliyetin dolar karşılığına kalıp çıkarma gibi bedelleri ekleyerek stok kartına kaydedebiliriz.